Merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf ikinci ünite ile tekrar birlikteyiz. İkinci ünite felsefe ile düşünme. Öğreneceğimiz başlıklar: düşünme ve akıl yürütmenin temel kavramları, düşünme ve akıl yürütmede dilin önemi, felsefi soru, soru oluşturma, soru ve cevap, felsefi bir görüşü veya argümanı sorgulama. Düşünme ve akıl yürütmenin temel kavramları. Paul Graham'ın anlaşmazlıklar hiyerarşisi, hiyerarşisi adı e, sınıflandırmasında bir düşünme ve akıl yürütmenin kav- temel kavramlarını şöyle sıralamıştır. Yaftalama ya da hakaret. Herhangi bir kanıt sunmadan doğrudan kişiyi hedef almaktır. Kişiye ya da karaktere dönük argümanı, tartışma konusu değil de iddiayı ortaya atan kişiyi eleştirerek karşı çıkmaktır. İfade etme şekline takılma. Karşı tarafın ne söylediğinden ziyade üsluba karşı çıkmaktır. Yalanlama. İddiaya karşı kanıt sunmadan, herhangi bir kanıtı olmadan direkt karşı çıkmasıdır. Sadece karşı çıkıyor. Karşı argüman. Bir, bir argümanı yanlışlayan karşı bir argümanı öne sürmektir. Çürütme. Bir argümanı oluşturan iddiaların birini veya bir kısmını geçersiz kılmaktır. Ana fikri çürütme. Argümanın dayandığı ana fikri bulup onu çürütmektir. Akıl yürütme ve argümantasyon. Akıl yürütme en genel anlamıyla doğru kabul edilen yargılara dayanarak onlardan yeni yargılar çıkarma işlemidir. E, en yaygın akıl yürütme biçimleri tümden gelim, tümevarım ve analojidir. Argümantasyon ve akıl yürütmede hem sürecin hem de sonucun doğruluk geçerliliği dikkate alınmaktadır. Görüş. Genel olarak görüş, insanın olay, varlık veya ortaya atılan düşüncelere dair bir anlayış geliştirmesi olarak tanımlanır. Tanımlanabilir. Önerme. Doğru veya yanlış bir yargı bildiren cümlelere önerme denir. Doğru veya yanlış olabilir sonucu. Ama bir yargı bildiriyorsa önermedir. Önerme sadece yargı bildiren cümlelerden oluşur. Dolayısıyla her cümle önerme olamaz. Yargı bildirmeyen bir cümle önerme değildir. Önermeler yargının niceliği bakımından tekil, tikel ve tümel olarak üçe ayrılır. Tekil önermede bulunan yargı tek bir özneyi, tikel önermede bulunan yargı birden fazla özneyi ilgilendirir. Tümel önermede ise yargı konusu olduğu bütün özneleri içerir. Örnekler.
Tekir ölümlüdür. Bu tekil. Bazı kediler evcildir. Tikel. Yani bir türü kastediyor. Bütün kediler hayvandır. Bu da tümel. Argüman. Argüman belli kanıtlara dayanarak ortaya çıkarılan yeni bir yargıdır. Sonuç önermesine destek olan önerme veya önermelere öncül adı verilir. Öncüllerden sonuca varma işlemine argümantasyon denir. Sonuç yeni bir yargıdan oluşabilir. Burada önemli olan öncüllerin sonuç yargısına dayanarak oluşturmasıdır. Örnek, birinci öncül önerme. Üniversite sınavında başarılı olmak istiyorsanız planlı çalışmalısınız. İkinci önerme, planlı çalışmak zihni yöntemli çalışmaya yönlendirir. Sonuç önermesi, o halde sınavda başarılı olanlar zihinlerini yöntemli çalışmaya yönlendirebilenlerdir. Tümden gelim, tüme varım, varım ve analoji. Tümden gelim, dedüksiyon. Tümden gelim, öncüller doğru olarak kabul edildiğinde sonucun zorunlu olarak doğru çıktığı tek akıl yürütme biçimidir. Örnek, birinci öncül. Birinci öncül önerme, bütün çiçekler bitkidir. İkinci öncül önerme, bütün güller çiçektir. Sonuç önermesi, o halde bütün güller de bitkidir. Tüme varım. Tikel önermeden hareketle tümel önermeye doğru giden akıl yürütme biçimidir. Sonuçları kesin olmamakla birlikte güvenilirdir. Örnek. Birinci öncül önerme, öğrenci olan Can okula gider. İkinci öncül önerme, öğrenci olan Melek okula gider. Üçüncü öncül önerme, öğrenci olan Sait okula gider. Dördüncü öncül önerme, öğrenci olan Ebu, Ebru okula gider. Sonuç önermesi, o halde bütün öğrenciler okula gider. Analoji yani benzeşim. Bir tür benzetme olan analojinin tek başına akıl yürütme olup olmayacağı tartışmalı bir konudur. Analojik akıl yürütmenin tümden gelim veya tüme varıma benzeyen yönleri olmasına rağmen analojide genelleme yapılamaz. Örnek, birinci ön, öncül önerme Can ve Ebru öğrencidir. İkinci öncül önerme Can felsefe dersi alıyor. Sonuç önermesi o halde Ebru da felsefe dersi alıyor. Tutarlılık ve çelişiklik. Bir görüşün güçlü olması o görüşü ortaya koyan argümanların geçerliliğine bağlıdır. Argümanların geçerliliği öncüllerin doğru ve tutarlı olmasıyla birlikte çelişki barındırmamasıyla mümkündür. Bu durum önermelerin içerikleri kadar argümanların akıl ve mantık kurallarına uygunluğunu da gerektirir.
Koşullu öncül. Felsefe okursam sorgulayıcı olurum. Koşul, felsefe okudum. Koşula bağlı olan, o halde sorgulayıcı oldum. Ancak öncülleri doğru olan her argümanın sonucu geçerli değildir. Çelişik, çelişiklik e, özneleri ve yüklemleri aynı olmasına rağmen nitelik ve nicelik bakımından farklı yapıda iki önermenin birbiriyle aynı anda tutarlı olmamasına denir. Koşullu öncül, felsefe okursam sorgulayıcı olurum. Koşula bağlı olan sorgulayıcı oldum. Koşul ise o halde felsefe okudum. Buradaki geçerlilik problemi koşullanmış olanın koşul olana kanıt tutulmasından kaynaklanmaktadır. Tutarlılık, argümanın ya da argümanı oluşturan önermelerin kendi içinde veya birbiriyle olan uygunluğudur. Gerçeklik ve doğruluk. Kelime anlamına göre gerçeklik var olan her şeydir. Başka bir deyişle hakikatin kendisidir. Gerçek olandır. Gerçeklik bilgi türlerine göre farklı anlamlar içerir. Örneğin bilimsel bilgiye göre gerçeklik deneye konu olabilen varlıklarla ilişkilidir ve olguların genellemelerine dayalı bir yasallılık ile ifade edilir. Yani tümevarım. Felsefi bilgide gerçeklik için duyuları aşan akıl ve ruhsal öğeler de kabul edilir. Örnek: olgusal doğruluk, su yeterince ısıtılırsa kaynar. Formel doğruluk, doğruluk bekarlar evli değildir. Ahmet de bekardır. O halde Ahmet evli değildir. Felsefede temellendirme. Felsefede temellendirme denince öncelikle gelişigüzel bir açıklama değil, akıl yürütme, ele alınan soruna ilişkin kanıtlama veya çürütme anlaşılır. Felsefede temellendirme düşüncenin ya da görüşün dayanaklarını göstermeye, göstermeyle ya da gerekçelerini ortaya koymayla yapılır. Temellendirme yoluyla ele alınan soruna ilişkin bilgi ya da görüşler incelenir. Daha sonra akıl mantık ilkeleri yardımıyla tutarlı hale getirilir. Kısacası problem ayrıntılı olarak betimlenir ve düşüncelerin ortaya konması sağlanır. Filozofun probleme yönelik temellendirme yaparak ulaşmış olduğu cevabın doğruluğuna yapmış olduğu temellendirmenin yapısal tutarlılığına bakılarak karar verilir. Filozofun temellendirmesinin geçerliliği en azından buna bağlıdır.
Düşünme ve akıl yürütmede dilin önemi. Dil ve düşünce. Konuşma edimi olarak dil insanların sorunlarını ve bilgilerini imge, duygu ve tasarımlarını sözcükler yani dilsel simgeler ve cümleler yoluyla belirtme veya bildirme etkinlikleri içerir. Oysa felsefi söylem terimlerin tanımlanmasını ve belirli anlamlarla donatılmasını gerektirir. Örneğin bir nesneye bakarız. Nesneyi görürüz. Zihnimizde bir kavram oluşur. Bu kavram gördüğümüz nesnenin işte e, cinsi, yaprak, bir rengi varsa veya farklı bir şekilde olabilir. Buradaki yaprak, bir de rengini görüyoruz, yeşil. Yeşil yaprak kavram olarak zihnimizde canlanır. Bu da dilimize yeşil yaprak olarak dillendirmiş oluruz. Bu bir felsefi terim olarak yorumlanır. Felsefi soru oluşturma. Soru ve cevap. Felsefi sorular. Felsefede sorular: evrensel bir ahlak yasası var mıdır? Bilim nedir? Bilginin kaynağı nedir? Güzel nedir? İdeal bir devlet düzeni olabilir mi? Ben kimim? Benim özgürlüğüm başkasının köleliği midir gibi sorularla ve daha da çoğaltılabilir sorulardır felsefi sorular. Felsefe soruları çoğunlukla varlık, bilgi ve değer gibi alanlara aittir. Yöneldiği konunun ayrıntılarına inmeyi sağlayan tiptedir. Ayrıca felsefe soruları farklı zamanlarda tekrarlansa da hiç eskimez ve cevapları sürekli çoğalır. Görüş ve argümanı sorgulama. Bir fikrin gücü, bu fikrin dayandığı önerme ve iddiaların geçerliliği, doğruluğu, argümantasyonun sağlamlığı ve ikna ediciliği belirler. bir. Bir metin incelendiğinde dikkat edilmesi gereken durumlar. bir. Metinde geçen temel görüşler nelerdir? iki. Metinde öne sürülen ve temel görüşü destekleyen önermeler hangileridir? üç. Metinde her bir görüş veya önerme için A. Hangi kavramlara başvurulmuştur? B. Bu kavramlara hangi anlamlar yüklenmiştir? C. Bilgi ve dil hataları içermekte midir? dört. Metinde yer alan çıkarımlar akıl ve mantık ilkelerine uygun mudur? A. Metinde yapılan çıkarımlar hangileridir? B. Çıkarımlarda hangi akıl yürütme türleri kullanılmıştır? C. Argümanlar sağlam ve ikna edici, edici olarak kurgulanmış mıdır? beş. Bir görüşle ilgili olarak birden fazla argümana başvurulmuşsa bu argümanların temellendirmesi tutarlı, sağlam ve ikna edicidir.
Ders bitti. Sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.